Balık çorbası tarifi için malzemeler: iri kırlangıç balığı, su bardağı su, soğan, patates, havuç, kereviz, demet maydanoz, çorba kaşığı un, yumurta sarısı, limon suyu, kahve fincanı zeytinyağı, karabiber, tuz. Balık çorbası nasıl yapılır? Balığı temizleyip yıkayın ve tencereye alın. Bardak su, tuz ve soyulmuş bir bütün soğanı ilave edip orta ateşte yirmi dakika üstü açık olarak haşlayın. Balığı kevgörle bir tabağa alın. Kılçıklarını ayıklayıp etlerini tel tel ayırın. Maydanozu kıyın. Balığı haşladığınız suyu süzüp bir tencereye alın. Patates, havuç, kereviz ve kalan soğanı soyup küp küp doğrayın ve balık suyuna ekleyin. Sebzeler yumuşayınca unu biraz su ile sulandırıp tencereye ekleyin ve karıştırarak pişirin. Gerekirse sıcak su ilave edebilirsiniz. Tel tel ayrılmış balık etlerini ve kıyılmış maydanozu ekleyip hafif koyulaşıncaya kadar pişirin. Çorba suyundan bardak kadar alıp yumurta sarılarını ekleyin ve iyice çırpın. Karışımı çorbaya azar azar ilave ederek karıştırın. Zeytinyağı, limon suyu ve karabiberi karıştırıp çorbanın üzerine gezdirerek dökün ve sıcak olarak servis yapın. Afiyet olsun. İftar yemekleri, çorba tarifleri, etli çorba tarifleri, balık yemekleri, yöresel tarifler.